Şu an
Helal bas oğlum bas.
Canın sağ olsun.
Valla.
O amına kodum sala, yandım yandım.
Ben de yandım ben de.
Amacım seni yak. Kim vurdu bana? Bana vurmaya kim?
Lan ne yapıyorum?
Aa! İncireyim, incireyim. Help, help, incire. Ah, ah, oh, ah. Doktor, doktor. Can versene.
Kalmadı ki.
Doktor.
Yakmadan önce düşünecektin, kalmadı.
Burada hani grev yapıyordun?
Acıktım da. <laughs>
O zaman yarrağım ya. <laughs>
Ananı sikim, gene greve başladık ya lan.
Ay ananı avradını. Bu karakteri ben oynarken güzel de. Adam mı var?
Artık yok.
Ama bombayı buraya kurmuyoruz mu?
Evet, burayı da kapatmışlar, o da güzel. Bir şey yapmıyoruz kanka, ben buradan bombalıyorum. Sen yürüyeceksin oradan. Aa, bir mal öldü. Oh! Heal me, heal me.
Neyse vurursun lan.
Vuruşa bak şimdi benim.
Yalan vurdun gene kanka işte.
Kanka.